Emekli maaşı on bin T L ve üstü olan dört A dört B dört C emeklisine sürpriz açıklama geldi. on bin T L maaş alan emekliye artık on iki bin beş yüz T L verilecek. Maaşı on bin T L olan dört A dört B dört C emeklisi on iki bin beş yüz T L alacak. Emekli maaşı alan milyonlarca vatandaş ek gelir elde edebilmek amacıyla banka promosyonu kampanyalarına yakından takip ediyor. Mart ayında da birçok bankadan rekor promosyon teknikleri hazırlandı. Bankalar emekliye yüksek promosyon vaat ederken kurum ayrımı da yapmıyor. S S K Bağ-Kur dört C E Y T emeklisi fark etmeden tüm emeklilere on iki bin beş yüz T L'ye kadar ek para fırsatı sunuluyor. Emekliye yeni promosyon kampanyasında detaylar belli oldu. Emekli maaşı alanlar, o bankaya başvuru yapmaları durumunda on bin T L maaşa on iki bin beş yüz T L'lik ek ödeme fırsatını yakalayacak. Nokta Emekliye yönelik yeni promosyon fırsatlarında son dakika gelişmeleri haberimizde. Türkiye'deki on yedi milyona yakın emekli vatandaş, iki bin yirmi dört Ocak zammı sonrası bankaların sunduğu emekli maaş promosyonu kampanyalarına yakından takip ediyor. Birçok bankada emekliye yönelik özel fırsatlar var. Özellikle on bin T L olan taban var sonrasında bankalar kesenin ağzını iyiden iyiye açmış durumda. Mart ayı yeni emekli promosyon kampanyaları kapsamında en az on bin T L maaş alan emeklilere rekor ödemeler yapılacak. Sadece üç yıllığına emekli maaşını taşıyan milyonlarca vatandaş ek ödeme kampanyalarını değerlendirerek ek para alma fırsatına sahip olacak. dört A dört B dört C emeklisi için yeni kampanya detayları haberimizde. Emekliye on iki bin beş yüz T L koşulsuz şartsız promosyon J E S T I. on yedi milyona yakın emekli için bankalar harekete geçti. Mart ayında emekli promosyon ücretleri resmen rekora koşuyor. Özellikle kampanyalar arasında emekliyi çok memnun eden ve öne çıkan bazı rakamlar var. Bunlardan ikisi de Akbank ve Yapı Kredi bankaları tarafından emekliye sunuluyor. Yani emekli maaşı alanlara bu iki banka rekor ödemeler yapıyor. Akbank ve Yapı Kredi Bankası'nın Mart ayı emekli promosyon ücretleri tamı tamına on iki bin beş yüz T L olarak açıklandı. Üstelik ek ödeme tek şartla veriliyor. on bin T L ve üstü maaş alan emekliye müjde geldi. Emekli maaşı on bin T L ve üstü olan bütün emekliler Akbank ve Yapı Kredi'nin yeni promosyon kampanyalarından faydalanabiliyor. dört A dört B dört C emeklisinin tamamı için verilecek olan yeni promosyon var on iki bin beş yüz T L olarak belirlenirken şartlarda bir değişiklik yapılmadı. İki bankada sadece üç yıllık maaş taşıma başvurusu yapan emeklilere ek para fırsatı sunuyor. Emekli maaşını otuz bir Mart'a kadar taşıyan alır. Akbank ve Yapı Kredi'nin rekor emekli promosyonu kampanyasından faydalanmak isteyenler en geç otuz bir Mart tarihine kadar emekli maaşlarını bu bankalara taşıyabilir. Cazip promosyon teklifleri ile öne çıkan iki bankanın şubelerinden ve dijital bankacılık kanalları aracılığıyla maaş taşıma başvurusu yapılabiliyor. otuz bir Mart'ta sona erecek olan promosyon başvuruları için şubeye gitmeye de gerek kalmıyor. Ayrıca Akbank ve Yapı Kredi Bankası mobil uygulama üzerinden başvuru yapan emekliye faizsiz kredi desteği de sağlıyor.